Chirag, Riya tamam ama Garima kim? Onu tanıyor muyum?
O benim arkadaşım. Aramasını ben söyledim. Ve senin tahminin yine doğru çıktı. Riya beni her aradığında Ishaani kesinlikle çok etkilendi. Sanırım oluyor. Ne zaman telefonum çalsa Ishaani'nin yüzü düşüyor.
Tahmin ediyorum. Eğer o birinden hoşlanırsa, o da başkasından hoşlanırsa yüzü düşer.
Sana ne oldu? Bütün bunlar seni de etkilemiş gibi. Yanlış mı düşünüyorum?
Ya, tabii ki etkilenirim. Çünkü Ishaani senden hoşlanıyor. Ve bir gün gelecek, seni seveceğinden eminim.
Sen Ishaani'yi iyi tanıyorsun. Sen öyle diyorsan eminim doğrudur. Teşekkür ederim yardımların için.
Ranveer ve Chirag arasında neler oluyor böyle?
Kendini kahraman filan mı sanıyor? Sürekli telefon, telefon.
Ishaani hayatım.
Teyze sen misin? Üzgünüm, ben seni görmedim.
Önemli değil canım. Ben de seninle biraz konuşmak istiyordum.
Tamam, hadi gel otur. Hadi otur.
Şey böyle iyiyim canım. Ranveer'le sen gerçekten de iyi dostsunuz değil mi? Ha? Bu yüzden ona izah et, olur mu canım?
Ne hakkında?
Evlilik hakkında. Bu evdeki herkes Şarman'ın evliliği hakkında konuşuyor. Şimdi senin bile evlenmen söz konusu. Artık oğlumun da evlenme çağı geldi. Ciddi şekilde evlenmeyi düşünmesi gerekiyor. Bizim köyden çok iyi bir evlenme teklifi aldı. Kız onuncu sınıfa geçti. Babası burada Mumbai'de bir şoför. Şey, ben oğluma ancak böyle bir kız bulabildim hayatım. Çünkü onun durumu hiç belli değil, öyle değil mi? Ona teklif gelmişken kabul etmesini çok istedim. Ona bunu kaç kez açıkladım. Ama o beni hiç dinlemiyor. Eğer sen konuşursan seni dinler. E, e, peki onunla konuşacak mısın canım?
Ne? Ishaani Chirag'tan ders alıyor, öyle mi?
Evet. Bugün başladılar. Sanırım kızımız Ishaani onun iyi bir insan olduğunu anladı. Ve göreceksin, Ishaani ondan hoşlanmaya başlayacak.
Evet, tabii. Buna çok sevinirim. Ve teşekkürü hak eden kişi de...
Ranveer, çok iyi biliyorum.
Evet. Peki tüm bunların kimin sayesinde olduğunu biliyor musun ha?
Ranveer sayesinde Ishaani'yi ders alması için ikna eden oydu.
Evet, aynen öyle. Ama Ranveer'e Ishaani'yi ikna etmesini ben söyledim canım, biliyor musun? Sence ben de övgüyü hak etmiyor muyum?
Elbette canım. Sen önce yemeğini ye. Ben sonra istediğini yaparım. Tamam mı?
Öyle mi? Hadi gidelim.
Bu ne demek? Bu ders alma işi de neyin nesi söylesene. Senin kızın yeterince zeki değil mi? Chirag ona ne öğretebilir ki? Sen bu kızına bir aylık süre vermedin mi söylesene bana. Bollywood, Hollywood tarzı güya. Bu tarz bizim evde sökmez Harshad. Hemen kızınla konuş. Bir ay dolmadan evet demek zorunda olduğunu ona söyle. Anladın mı? Yoksa tüm bu yaşanan tiyatrodan sonra bir prens edasıyla yanına gelip baba ben bu çocuktan hoşlanmadım demesi fayda etmez. Ve ayrıca kızınız Dişa için zengin bir aileden damat bakıyorum. Eğer Ishaani yüzünden onun evliliğinde bir sorun olursa onu hiç affetmem Harshad. Evlilik arifesinde bile olsa o Ishaani'yi bu evden def ederim.
Anne!
Anladın mı beni? Ben çok ciddiyim.
Ishaani Chirag'tan hoşlanmaya başladı bile. Göreceksin. Ranveer onu evlilik için de ikna edecek. Ha?
Kızlar Chirag için adeta deliriyor. Emin ol filmlerdeki artistler bile onun kadar aranmamıştır. Dikkatli ol yoksa elinden alırlar.
Şimdi beni bırak, asıl sen söyle bakalım. Kiminle evleneceksin? Cevap ver bana.
Konu neden bana döndü?
Sen duygularını asla paylaşmıyorsun. Ama ben her şeyi biliyorum. Amba teyze her şeyi anlattı.
Ne? Anlattı mı?
Evet, hem de her şeyi. Ben sana kızgınım. Şu ana kadar anlamalıydım. Annen bana her şeyi anlattığında kendimi kötü hissettim. Söyle bana Ranveer, bunu nasıl yaptın?
Ishaani ama ben...
Kekelemeden konuş benimle. Kimin için bekledin? Annenin seçtiği kızla neden evlenmedin? Söylesene. Evlenme çağın geldi de geçiyor bile.
Evlilik hakkında mı konuştunuz?
Elbette. Neden evlenmiyorsun? Peki sen neden terledin ha?
Bu... Nasıl evlenebilirim ki? Amerika'ya öğrenim görmeye gideceksin. Ben de seninle geleceğim, değil mi?
Peki ya sonra? Sonra ne olacak? Ranveer, elbet bir gün evleneceğim. Hayatını bana göre planlaman çok yanlış Ranveer.
Plan falan yapmıyorum. Senin dışında hiçbir şey bilmiyorum. Senden başka kimseyi tanımıyorum. Sen bir an evvel evlen. Sonrasını düşünürüm.
Düşünecek misin? Evliliği mi?
Hayır. Ondan sonrasını.
Sonrası ne peki?
Ölmeyi düşüneceğim.
Anlamadım.
Yani diyorum ki senden sonra ben de evlenirim. Evlenmek de bir nevi ölmektir, öyle değil mi? <laughs>
Of Ranveer, saçmalıklarından bıktım.
Hey,
Ee, bir şey sorabilir miyim?
hayır desem ne olacak?
Soracağım. Ee, peki sen Çirag'ı beğendin mi?
Bunu bana neden soruyorsun? Sanki ben evleneceğim. <laughs>
Sen ağlıyor musun? Ee, biraz önce gülüyordun. Ama şimdi neden ağlamaya başladın?
Boş ver yani mutluluk gözyaşları işte.
Evleneceğim için mutlusun.
Ben senden kurtulacağım için mutluyum. <laughs>
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.